Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte TikTok'ta aşçı oyun olacağız. Aşçı oyunu yapacağız yani. Müşterilere bak dedim kızım sen. Neyse yardım etsin bana o da. Aşağıya kaldırıyoruz. Bunu da götürsün kızım. Ben hele ilgilenin. Olsun hemen yapıyorum. Kızım sen ilgilen müşterileriyle. İkisini alsın kesesinde o da yapacak. Sadece yerimiz yok. Yaparsa iyi olur. Hı, bunu kızar mısın kızım? Tamam ben götürüyorum önemli. Afiyet olsun efendim. Hop. Oh paraya gel. 200 olunca gaz aşağı alabiliyoruz diyor, biliyorum. Ama ben garson alacağım. Ya da aşçı mı alsam? Biraz daha parayı biriktirdikten sonra alacağım onları. Ya da 5, 200, 200, 400. 400. Ben onları ayrı alacağım arkadaşlar. Hemen yapalım efendim istediklerinizi de. Hemen zıpla şuradan. Yemeğimizi seç. Türk yemeğimizi de arkadaşlar. Buraya Türkler geliyor bir tek. İngiliz mingiliz yalan. Buraya bir tek Türk olanlar geliyor. Öbürünü de yapalım. Ya yanlış yaptık.
Sık çalışınca da sıkıntı da 500, 200, 200, 400. 400, 200, 200, 400 yapıyor. Tamam. Kafamda bir hesaplama yaptım da. Hemen sizi alacağım efendim. Şundan su bittikten sonra. Evet. Buyurunuz efendim, geliniz. Pardon. Arkadaşlar bu da çok elim çıkmış olabilir. Bazen o elimi ne ettiğim için. Buyurun, yer istememiş miydin? Buyurun geliniz. Yoksa Türk değil misiniz? Bir an Türk değiller zannettim arkadaş. Kavga edecektim bir tek buraya. Türkler gelebilir. Türkler gelebilir. Buyurun gelin Türkler. Hesabı ödeyin, siz gidebiliriz. Oy. Yorucu iş. Bu iş yorucu iş. Vallahi bu iş yorucu iş. Bu iş yorucu iş. Vallahi yorucu iş. Yorucu iş. Yoruluyorum bu işten vallahi. Vallahi yoruluyorum. Bu arada uzun zamandan beri video gelmiyor arkadaşlar. Birkaç sıkıntı olmuştu. Ağızda falan olmuştu arkadaşlar. Onları ayarladım. Bundan sonra sık sık video atmaya çalışacağım arkadaşlar. PUBG olmasa Roblox, Roblox olmasa Fortnite. Bunların hepsini atmaya çalışacağım. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun taktiğini öğrendim ben ya. Hemen şöyle buyurun ablam. Ablacığım afiyet olsun. Hemen sizinkini de götüreceğim abim. İkinci düğün. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Masamız var boşta, buyurun. Nasıl? Ya ben niye müşteri oturtursan zorlanıyorum ya.
Çalışan alacağım ben. Şef. Yanına. Garson. Gaz. Bundan da sorumlu olacak. Şefe de ben işi öğreteceğim. Bak şef. Yani aşçı. Ben patronum. Beni iyi dinle. Hop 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 hop. Pa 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 pa. Hop hızlı. Şöyle tıkı tıkı böyle tıkı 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 tıkı. Böyle do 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 tıkı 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 yapacaksın. Sonra böyle yapacaksın. Sonra böyle yapacaksın. Böyle böyle indireceksin. Sonra buna ötecek zaten. Öttükten sonra kaldı kapağı indireceğim. Sonra yine aynısını yapacağım için böyle hızlı tıkı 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 hızlıca. Sonra böyle hızlı oluyor. Bu videoyu da gece çekiyorum arkadaşlar. Biraz yorgunum ama göstermemeye çalışıyorum. İnterneti de tavana astım, daha iyi çekiyor diyor. Ey ey, daha iyi çekiyor diyorlar. Bir arkadaşlarım. Onların kısmen bir hakkı yoktu ki. Yine aynılarını yapacaksın. Bizde ya zaten yemek olarak bu var. Yavaş yavaş yemek ekleyeceğim ben. Bu işi sana öğretmeye çalışıyorum. Sonra yine böyle hop ba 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 bam bam ba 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 bam diye yapacağım. Sonra böyle ba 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 diye yapacağım. Sonra böyle. Sonra böyle namaz kılacağı yerimi buldun ya diye yapıyor. Sinirlerim bozuluyor. Yaşlılar niye böyle yapıyor arkadaşlar? Hiç yaşlıları anlamıyorum. Salaklar herhalde.
Lan neden her tarafım kaşınıyor lan benim? Hemen şöyle. Şunu da alalım. Ya ayarlayamadım hiç şunu ya. Kolum kaşındı. Bu ne hiç rahat olunmadı ya. Her tarafı kaşınıp duruyor. Şu görevi ben alayım da sen sonrakini yaparsın. Vay yeni. Bir dakika arkadaşlar, şunu kapatacağım. Her çok sıkıntı oluyor. O ikinci yapıyor. Ben daha iyi ikinciye başladım ya. O psikonu yaptığı yapınca olduğu için benden daha hızlı. Ne yapalım? Ben bir sakinleşmek için suya gireyim. Oh be, rahatladım be. Rahatladım be. Boğuluyorum. Allah boğuluyordum.
Niye paraları toplamıyorum lan? Velet. Biz burada duralım. Şimdi gelirler. Bakın geldiler. Hemen bir tanesini ya da o yapsın. Ben şundan bir yerden de yemek bulayım. Galiba bunlardan yemek çıkıyordu. Burnumla açtım. Zaten bu verdi bende kardeş. Su geldi. Açamıyor muyuz? Gün üçüncü gün. Bundan daha bekleseydi çok güzel yemeklerim vardı da. Ya galiba yapışmaya başlayamadık. Abla ya videodayım ya. Arkadaşlar Emir büyük yerden geldi. Videoyu kapatmam lazım. Ablamla bir yere çıkacaktık. Beni çağırıyor. Arkadaşlar hemen videoyu kapatmam lazım burada. Video sonunda ne diyeceğim buna? Kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm deyip like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.